Neler söyleyelim? İyi bir başkanımızın gelmesini, halktan yana, özgürlükten yana, e, bu düzenin değişmesinden yana bir e, liderimiz çıkarsa çok memnun olacağız.
Kıyasıya bir yarış geçeceği söyleniyor. Ee, sizin öngörünüz nedir?
Bence Özgür Özel alır.
Özgür Özel'i mi destekliyorsunuz?
Evet, evet.
Sizden de alalım efendim.
Evet, biz de bir değişimden yanayız C H P'de. Bu büyük korkunç bir ihtiyaç haline geldi. Değişimden yanayız. Özgür Özel'in kazanmasını yürekten, canı gönülden istiyoruz. İnşallah kazanırsa hepimiz e, e, C H P'nin de oyları artacak, ilgisi artacak, saygısı artacak. Onun için kazanmasından yanayız. Destekliyoruz.
Teşekkür ederiz. Sizden
Merhabalar. Ee, delegelerle bu seçim kazanılmaz. Tabanla kazanılır. Şu anda taban kilitlenmiş seçim seçime. Özgür Özel kaybederse taban da kaybeder.
Siz değişim mi olmasını istiyorsunuz?
Değişim olmasını istiyorum. Bir an önce değişim.
Biz de değişimden yanayız. Özgür Özel'in kazanmasını istiyoruz. Ee, Kılıçdaroğlu'na söyleyecek lafımız yok. Çok düzgün adam ama olmadı. Değişimden yanayız.
Efendim bu kurultayın e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihi köklerine yakışır bir şekilde geçmesini istiyorum. Yani her iki tarafın da e, kazanma şansı vardır. Burada delegenin takdiri önemli. Delege eğer bir tarafa destek verirse o kazanacaktır muhakkak. Onun için kim kazanırsa bizim genel başkanımız odur.
Tamam, orada orada hemfikiriz, orada hemfikiriz.
Çok teşekkür ederiz.
Kurultay atmosferi bir kere bu kadar insanın dışarıda kalması çok çirkin. Ben bir yöneticiyim, ilçe başkanıyım. Düzce Gümüşova ilçe başkanıyım. Burada birçok ilçe başkanı dışarıda kalmış. İçeride olmaması gerekenler maalesef içerideler. Biraz önce konuşulanlardan, söylediklerinden aktarıyorum. Adana'dan, Mersin'den belediye işçilerini gecenin üçünde dördünde getirip buraya salona yerleştirmişler. Tabii taraf olarak yerleştirmişler. Orada slogan atıyorlar. Ama biz e, ilçe başkanları, işte ilçe yöneticileri, il yöneticileri maalesef dışarıda böyle ayakta, ekran yok, hiçbir şey yok, dışarıdayız. Yani bu bir eleştiridir. Evet, eleştiriyorum. Evet, bu kurultay böyle olmamalı. İnsanlar dışarıda kalmamalı. Kaldıysa da dev ekranlarla seyretmeli. Ben bilmiyor muydum? Oturdum evimde televizyonun karşısında bu bunu seyrediyordum zaten. Ben bu heyecanı burada yaşamak için geldim. Yani yok. Yani pişman oldum şuraya geldiğime.
Kıyasıya bir yarışın olacağı söyleniyor. doksanlı yılların başındaki S H P'nin e, Deniz Baykal Erdal İnönü yarışı gibi kıyasıya geçeceği, az bir farkla sonuçlanacağı söyleniyor.
Söyleniyor. Evet.
Sizin öngörünüz nedir?
Tabii ki ben de aynı düşüncedeyim. Yani kıyasıya bir mücadele var. Ee, şöyle bizim mutlaka e, rekabetimiz olacak, e, seçimlerimiz olacak. Parti içindeki bu yarış olacak, olmalı zaten her partide olduğu gibi. Ama biz e, kurultay sonrasında kim kazanırsa kazansın, tabii ki Cumhuriyet Halk Partiliyiz. E, genel başkan seçilecek, e, genel başkanımız da Cumhuriyet Halk Partisi için çalışacak. Ama bu e, yine eleştiriyorum. Yani bu kurultayları, bu kongre süreçlerini yönetemiyorlar diye düşünüyorum. Yani idare edemiyorlar diye düşünüyorum.